Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim canım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim hocam. Bu haftaki yayınımızda Güneşimiz Aslan Burcu'da geçiyor bu hafta 22 Temmuz itibariyle ve 24 Temmuz'da da yaşayacağımız yeni ayı konuşacağız. Öncelikle tüm Aslan Burçlarının doğum günleri kutlu olsun diyoruz. İyi ki doğdular. Bir ay boyunca sahne sizin. Zaten sizler ön planda olmayı seversiniz. Liderlik temalarınızın ön plana çıkacağı, yeteneklerinizin ön plana çıkacağı bir ay olsun inşallah diyoruz.
Evet, evet.
E,
Doğum günleri kutlu olsun sevgili Aslan burçlarının. Biz <laughs> bugünden kutlayalım.
Evet hocam. Şimdi konu olarak baktığımız zaman aslında ben yeni ay enerjisine girmeden önce bizim 10 Temmuz'da yaptığımız bir yayınımızda Oğlak Dolunay'ını konuşmuştuk ve Güney Ay düğümü ve Mars'ın etkilerinden bahsetmiştiniz ve tarihleri söylemiştiniz.
Evet.
Bu tarihlere baktığımızda da bugünkü haberlerde de gördüğüm kadarıyla İsrail Başbakanı Netanyahu'nun gıda zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırıldığını sosyal medyada gündem olan haberlerde görmüştüm ve sizin bu zorlayıcı etkilerden zaten siz de bahsetmiştiniz. Dilerseniz birazcık ondan öncelikle biraz bahsedelim.
Evet, ben şimdi Netanyahu'nun haritasında hani gördüğüm kadarıyla, şimdi haberden sonra ben de baktım haritası hakkında, daha önce yorum yapmamıştım. Tam Satürn'ün üzerine geliyor Mars Güney Ay düğümü kavuşumu ilerletim harita olarak da. Orada yine Uranüs var. Haliyle bayağı zorlayıcı bir etki alacağı görünüyormuş tam derecesel olarak. Bugünümüzde böyle bir etkisini gördük. Yine o zaman da konuşmuştuk böyle denizlerde yangın haberleri, denizlerden bazı haberler gelebilir diye. Bugün ben okudum. Endonezya'da maalesef bir gemi yanmış, yolcu gemisi. İçinde ölüler de varmış. Kurtar, atlayanlar, kurtulanlar var ama seyir halinde yangından maalesef yine gökyüzü çalıştı. Yani o Satürn-Neptün kavuşumu etkisi ve şu anda Güney Ay düğümünün ve Mars'ın Başak Burcu'nda kavuşumu bu tarz etkileri veriyor. Biraz etki olarak zorlu günler. Hani sadaka verin, doğa, koruma duaları olmadan dışarı çıkmayın demiştik. Yine aynı şeyleri tekrarlayalım.
Evet hocam, çok haklısınız. Dilerseniz yeni ay yorumumuza başlayalım.
Başlayalım canım.
24 Temmuz Perşembe günü saat 22.11'de Aslan Burcu'nun 2 derecesinde gerçekleşecek olan bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Yeni ay haritasına baktığımızda 5. eve yükselmekte. Yani sanat, spor camiası, ünlü isimler, liderler, parlamentolar ve spekülatif yatırımlarla ilgili haberler gündemimizde olabilir. Talita sabit yıldızı sanat ve spor Uluslararası başarı haberlerini beraberinde getirebilir. Yeni ay enerjisiyle birlikte kendimizi ön plana çıkarmak ve atılımlar yapmak isteyebiliriz. Çocuklar ve eğitim sistemiyle ilgili konular yeniden gündemimizde olabilir. Yine sanat camiasından ünlü bir kayıp haberi gündeme gelebilir. Yeni aya eşlik eden bir Plüto karşıtlığı var ki bu otorite figürleriyle güç ve ego çatışmalarını açığa çıkarabilir. Yeni ayının yükseleninde balık burcu olması, duygularımızın ve sezgilerimizin aynı zamanda bağımlılıkların da ön plana çıkabileceğini göstermekte. Gerçeklerden uzaklaşma ve dağılıma eğilimi bizlere verebilir. Baktığımız zaman yöneticisinin birinci evde ve Satürn ile kavuşum halinde olması ve destekleyici yeni aya da destekleyici açısıyla birlikte aslında gerçeklerle yüzleşerek sezgilerimizi ve yeteneklerimizi ön plana çıkarmamız gerektiğini vurgulayan bir yeni ay. Hayallerimiz ve sorumluluklarımızı birleştirdiğimizde kadersel ve ilahi sistemi de desteğiyle yön alabileceğimizi söyleyebiliriz. Uranüs'ün ve Plüton'un destekleyici açısı var. Bu gençlerde özellikle özgürlük hissiyatını ön plana çıkarabilir. Ani ve beklenmedik olayları beraberinde getirebilir. Eğitim, ticaret gibi alanlarda sürpriz gelişmeler olabilir. Venüs ve Mars karemiz var yeni ay enerjisinde. Bu da ikili ilişkiler ve ortaklıklarda rekabeti, geçmiş konuların gündeme gelmesiyle birlikte tartışmaları açığa çıkarabilir. Para piyasalarında iniş ve çıkışlar yaşayabiliriz. Merkür'ün Aslan Burcu'nda ve retro olduğu için de geçmiş konular gündemimizde olacak bu yeni ay enerjisinde. Belki de aksiyon almakta kararsızlıklar ve belirsizlikler de yaşayabiliriz. Düşüncelerimizi netleştirememe, dağılma enerjisini de beraberinde getirebilir. Yeni ayda aslında başlangıçlar için desteklemeyen bir yeni ay ama bizler bu hilal fazını beklemeliyiz. Yani yeni ayın enerjisiyle birlikte 28, 29, 30 Temmuz gibi süreci bekleyebiliriz ama Merkür Retrosu'nun da olduğunu unutmayalım diyorum ben. Yeni ay ülke haritasına baktığımız zaman ise ikinci evde gerçekleşiyor hocam. Bu da bankaları, para piyasalarını, kredi ve vergilerle ilgili bir takım atılımların olabileceğini gösteriyor. Merkür Retrosu'nun etkisiyle de yine ticari alanda alınan kararların yeniden gündeme gelmesi ve gözden geçirileceğini de vurgulamakta. Medikal açıdan da ben birazcık yeni ay enerjisine baktım. Kalp, tansiyon, dolaşım sistemi, omurga ve sırt tutulmaları gibi sağlık sorunları yaşanabilir. Sudan ve gıdalardan kaynaklı zehirlenmeler, bağışıklık sistemi düşüklüğü, enfeksiyonlar, Plüton karşıtlığı sebebiyle de stres ve gerginlikle bastırılmış öfke patlamaları gibi sorunları da ortaya çıkarabilir sevgili hocam. Benim yeni ayak yorumum bu kadar. Sizlerden de dinlemek istiyorum.
Evet canım, biraz zorlayıcı bir yeni ay. Zaten genel olarak aslan yeni ayları bizler için biraz korkutucu, geçmişte olan deneyimlediğimiz maalesef işte büyük depremler, ülkemizin son yaşamış olduğu 6 Şubat depreminde Aslan Dolunay'ı vardı. Bir önceki büyük yine depremimiz İzmit depreminde de yine Aslan yeni ayı ve tutulma gerçekleşmişti. Hemen akabinde maalesef çok canımız yanmıştı. O nedenle böyle Aslan grubunda Aslan karşısında Kova grubunda yeni ay dolunay olduğu zaman biraz bizim için sıkıntılı. Yani her gösterge evet bize deprem göstergesini vermiyor ama yine baktığımızda böyle biraz korkarak yaklaştığımız, etkilerine korkarak göz attığımız bir dolunay ve yeni ay oluyor. Şimdi bu yeni ay ile de e, senin de bahsettiğin gibi bir Plüton karşıtlığı var. Haliyle e, gökyüzünde ego savaşları, güç savaşları yaşanacağını görüyoruz. Merkür Retro tam orada, haliyle geçmişe dair yüzleşmeler yaşayacağız. Geçmişe dair hesaplaşmalar yaşayacağız. Bu kah içsel bir dönüşüm, içsel bir hesaplaşma olacak. Kah ilişkilerimizde, yani hangi alanımızda aslan kova aksı var ise hepimizin doğum haritasında o alanla ilgili kabullenmek zorunda kalacağız bazı şeylere. Ruhsal olarak da yine bu dolunay şey yeni ay bizim için önemli. Özellikle aslan ruhumuzda içimizdeki çocukla ilgilidir. Sevdiğimiz, böyle eğlendiğimiz temalarla ilgilidir. Haliyle işte bu kadar böyle karşıt olması, işte Plüton'un karşıt olması, Merkür'ün retro olması sanki bazı geçmişe dair içimizdeki e, konularla ilgili, böyle içimizdeki heveslerle ilgili bazı sonlanmalar. Aslında biz yeni aylarda hep başlangıç deriz ama bu sefer sanki böyle bir şeyleri göreceğiz ve o alanla ilgili bir hesaplaşma, yüzleşme yaşayacağız. Kabullenişe geçeceğiz. Yani yeni ay başlangıcı zaten yeni ay normalde biz başlangıç enerjisi için öneriyoruz ama bu yeni ayda gökyüzünde hani böyle tam o Merkür'ün retro olması, aa hiç denemediğiniz, hiç yapmadığınız bir işi gidin yapın dediğimiz bir yeni ay olmayacak. Haliyle daha çok böyle geçmişten başlattığımız konuları, enerjileri tamamlamayı önerdiğimiz bir yeni ay olacak. Ülke haritamıza baktığımızda senin de dediğin gibi böyle biraz daha parasal alanımızla ilgili Ekonomik kaynaklarımızla ilgili bir alanda bu yeni ay gerçekleşecek. Biraz önce de dediğimiz gibi geçmişten günümüze, yani geçmişte gündeme gelmiş bazı konularla ilgili, ki benim direkt aklıma şey geliyor, bu F-35'lerle ilgili mesela geçmişte parasını verdik, halen alamadık mesela, hani bu en basit ülkemize dair bir şey olabilir.
Evet.
En son Cumhurbaşkanımız Trump'la görüştüğü zaman zannedersem yine o gündeme gelmişti. Mesela bununla ilgili bu yeni ay süreci içerisinde bir gelişme yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Çünkü hem üretiminde faydamız dokunmuş, çalışmışız. Ülke olarak bu alanla ilgili bazı kademelerde hem parasını ödemişiz hem malımızı alamıyor gibi bir durumumuz söz konusuydu. Tam bunun gibi hem dış kaynaklı bir alan hem de bizim içeride kendi üretimlerimizi, yine Aslan o alanda güvenlik konularını da gündeme taşıyacaktır. Yine altın para piyasalarında dalgalanmalar yaşanabilir bu hafta tam da yeni ay süresince. Hatta o ülkemizin haritasına da baktığımız zaman ülke haritamızda tam tepe noktasında, geçtiğimiz haftalarda uzun uzun anlattık ama Satürn Neptün retrosu devam ediyor. Tam Kuzey Ay düğümü MC noktamıza yakın bir yerden geçmekte. Haliyle ülkede böyle dıştan görünür bazı revizyonlar, işte hem para piyasaları dedik hem böyle bir revizyonlar gündeme gelmesi. Biz bundan birkaç hafta önce de seninle bir böyle tepede bir insanın tam Uranüs'ün burç değiştirme döneminde yine konuşmuştuk. Mesela Fahrettin Altun hiç hesapta olmayan bir görev değişikliği yaşandı. Şimdi de böyle hem para piyasaları hem bir değişim falan. Mehmet Şimşek ismi tekrar gündeme gelir mi? Gelebilir ama Mehmet Şimşek'in doğum saatini bilmemekle beraber haritası benim gözüme sağlam göründü. Yani şu aşamada da Mehmet Şimşek'in değişiminin gündeme geleceğini zannetmiyorum. O kısmı da vurgulayayım. Yine dediğimiz gibi böyle deprem olaylarını bu dolunay, şey, Aslan dolunayı, Aslan yeni ayı sırasında çok zikrediyoruz. İnşallah yaşanmasın ama derecesel olarak da ülke hatlarımıza düşen bazı göstergeler var. Büyük deprem olarak beklemiyorum. Fakat dolunayın hemen, şey pardon, yeni ayın hemen kendi içerisinde bir şeyine bir daha bir bakacağım. Zorlayıcı açılar var çünkü biliyorum, tam Plüton'un karşıtı olması.
Yine böyle orada bir Şiron'un da Apex'te olması falan böyle biraz zorlayıcı etkileri olan bir dolunay. Rabbim esirgesin. Bölge olarak böyle biraz daha şeyden büyük şiddetli olmamakla beraber Karadeniz üstünden İstanbul'un biraz daha doğusundan aşağıya doğru Kütahya Simav tarafından aşağıya Akdeniz kıyılarını da şey yapacak şekilde bir hareketlilik olabilir mi? Olabilir. Büyük şiddette beklemediğimde tekrar vurgulayayım Ferideciğim. Yine gökyüzünde mesela Uranüs'ün de ikizlere geçmesiyle rüzgar olayları bu yeni ay sırasında böyle şiddetli rüzgarlar, şiddetli hava dalgaları yaşanması söz konusu olabilir. Senin de hatırlattığın gibi özellikle kalp, damar, tansiyon, dolaşım sistemi gibi rahatsızlıklar her aslan döneminde olduğu gibi bu dönemde de tetiklenebilir. Ben de çok sevdiğim bir öğrencimin eşini çok genç yaşta kaybettiğimizi yeni öğrendim. Onlara da tekrar başsağlığı diliyorum. Tam otopsi sonucu çıkmamıştı ama büyük ihtimalle o da kalpti çünkü genç yaşta bir beklenmeyen kayıptı. Bu şekilde canım.
Evet hocam, çok sağ olun, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Yeni ay enerjisi bakalım burçlarımıza neler getirecek.
Hı hı.
Ben Koç burçlarıyla başlıyorum.
Hadi başlayalım canım.
24 Temmuz'da yaşayacağınız yeni ay ile birlikte aşk hayatınızda yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Ama eski bir aşk da tekrar gündeminize gelebilir sevgili koç ve yükselen koçlar. Yetenekleriniz ve hobilerinizle ilgili öne çıkma eğiliminiz çok daha yüksek olacak. Çünkü sahnede olmak isteyeceksiniz. Çocuklarınız ve onların sanatsal alanlara olan yeteneklerini bu süreçte keşfedebilirsiniz. Sanatsal projelere yönelmek için aslında çok ilham dolu bir süreç. Geçmiş yeteneklerinizi ve projelerinizi değerlendirebilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyenler için de destekleyici bir süreç olabilir bu yeni ay enerjisi. Fakat sosyal çevrenizden gelebilecek manipüle edici davranışlardan kaçınmanız gerekmekte.
Evet, boğa burçlarına baktığımız zaman boğa burçları ev almak, ev değiştirmek veya taşınmak gibi konular bu yeni ayın etkisiyle gündeme gelebilir. Bu böyle çok da beklenen bir etki olmayabilir. Ani gelişmeler söz konusu olabilir. Aile içerisinde ani gelişmeler ve evin içerisinde kendi dinamiklerinin böyle birden değişikliği söz konusu olabilir. Boğa burçlarının iç dünyalarına ait bazı derin sorgulamalar yaşadıkları bir süreci de Aynı anda yaşadıklarını bu yeni ayın etkisi günlerinde yaşadıklarından da bahsedelim. Eskiye dair kafalarında olan bazı konular, hesaplaşmalar, Merkür'ün de retro olması böyle kendi içlerinde, kendi kafalarında kurdukları bazı konuların bir nevi yüzleşmesini yaşayabilirler. Yine boğa burçlarının sağlıklarına da dikkat etmelerini önerelim bu süreç ile.
Teşekkür ediyorum hocam. İkizler ve yükselen ikizlere geldiğimiz zaman ise üçüncü evlerinde gerçekleşecek olan bir yeni ay olduğu için eğitim, yazma, konuşma, kendilerini düşüncelerini ifade etme, sahnede olma isteği, sosyal medya ve iletişimle ilgili bir yenilik zamanı diyebiliriz aslında. Kardeş, kuzen ve yakın çevreyle ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Yanlış anlaşılmalara karşı dikkat etmeniz gerekmekte, özellikle söyleyelim. Bir eğitime başlamak isteyebilir ya da almış olduğunuz geçmiş bir eğitimi tekrar gözden geçirmek isteyebilirsiniz bu süreçte. Yolculuklar, kısa seyahatler, tatiller gündeme gelebilir. Aracınızın bakımıyla ilgili konular gündeminizde olabilir ya da yeni bir araç alımı alma isteğiniz olabilir.
Evet, yengeç burçlarına geldiğimiz zaman yengeç burçlarının yeni finansal bazı başlangıçlar dönemi ki ülkemizin de yükseleni yengeçti. Oraya da hep para ekonomik <laughs> yorumlar yaptık. Bireysel olarak yengeç burçları da maddi konuları ile ilgili yeni bir fırsat, yeni bir teklif, yeni bir başlangıç enerjisi içerisinde bulunabilir. Fakat bu başlayacağı konuyla ilgili olarak biraz daha temkinli olmasını, özellikle başlangıçlar için şöyle bir 12-13 Ağustos'u Merkür Retrosu'nun bitimini bitiminden sonra hareket etmesini önerelim. Yine Satürn Neptün kavuşumu onların kariyerle ilgili alanında gerçekleşiyor. Haliyle burada hem maddi gelirler hem bu alanda gerçekleşen retro e, hayatlarında bir alanın kapanıp yeni bir alanın başladığını ve bu başlayan alanın da maddi getirileri olabileceğini yorumunu yaptırıyor bize.
Teşekkür ediyorum hocam. Aslan ve yükselen aslan burçlarına geldiğimiz zaman ise zaten sizler sahnede olmayı, ön plana çıkmayı seven e, burçlarımızda burcumuzsunuz diyoruz. Bu yeni ay enerjisiyle birlikte yeni bir iş, yaratıcı bir proje, bir söz konusu olabilir. Yeni bir ilişki ya da geçmişteki bir arkadaşlığında ilişkiye dönmesi gibi bir enerji çok yüksek. Ama ilişkilerde dominant ve ben merkezli bir yapı sergilememeniz gerekmekte. Ayrıyeten özellikle egosal çatışmalara karşı da dikkatli olmanız gerekmekte.
Evet, Başak Burçlarına geldiğimiz zaman şimdi Başak Burçları zaten en evhamlı burçlarımızın başında gelir. Gerçekten kendi içlerinde sorgulamaları bitmeyen burçlarımızdandır Başak Burçları. Şu anda bu yeni ay ile yine onların böyle bilinçaltlarında, kendi iç dünyalarında bazı şifalanma etkileri de söz konusu olabilir ama böyle bilinçaltlarını susturamadıkları, yine kendi kafalarından böyle bazı konuların tekrar, çünkü dediğimiz gibi Merkür de retro ve bu alanda olduğu için böyle geçmişe dair içlerinde çözemedikleri konuyla ilgili tekrar bir gündemleri olabilir. Birisi arkalarından konuşmuştur, önlerine gelir. Birisi onlar hakkında bir işlem, bir şeyler yapmıştır. Karşılarına çıkar, bu tarz etkiler alabilirler. Yine sağlıkları ile ilgili birazcık dikkat etmeleri, işte kendilerini psikolojik olarak güçlü tutmalarını önerelim. Stres yapmaya müsait oldukları bir süreç. Yine Neptün ve Satürn'ün kavuşum etkisi de onları böyle biraz daha yine zorlayan bir alandan geldiği için biraz sakin kalmalarını, durmalarını, dinlenmelerini, düşünmelerini ve biraz daha mesela tevekkül içerisinde bulunmalarını önerelim.
Teşekkür ediyorum hocam. Terazi ve yükselen terazilere geldiğimiz zaman ise yeni arkadaşlıklar, sosyal gruplar ve topluluklar gündemlerinde olacak yeni ay enerjisiyle. Gelecek planlarını yeniden yapılandırmak ya da hayatlarına, kariyerlerine yön vermek için aslında uygun bir zaman dilimi olabilir. Sosyal medyada parlamak, projelerini duyurmak için şanslı bir süreçlerden geçebilirler. Geçmişten gelen biriyle bir sosyal işbirliği doğabilir kendileri için. Gruplar ve topluluklar arasında aslında bir takım ön plana çıkmak, kendi yaratıcılıklarını ve projelerini sunmak için de güzel bir zaman dilimi. Fakat tam karşılarında ilişkiler evinde birazcık egosal tartışmalardan varsa çocuklarıyla ilgili de bu süreçte dikkat etmeleri gereken bir süreç. Sizin de bahsettiğiniz gibi Satürn ve Neptün kavuşumunda tam karşı burçlarından alıyorlar. Aslında ikili ilişkilerinde de sebat göstermeleri, birazcık daha sorumluluklarını tekrardan gözden geçirmeleri, ani karar vermemeleri, uzak durmaları gerekmekte.
Evet canım. Akrep burçları da bu aslan yeni ayı etkisini kariyer alanlarında yaşayacaklar. Kariyerle ilgili yeni bir kapı açılıyor sevgili akrep burçlarına. Fakat dediğim gibi onların da böyle hemen bir şeyler imzalamamasını, hemen bir şeyler için mevcutta olan bir işi, düzeni bozmamasını önerelim. E, fakat üst düzey, özellikle patron gibi otorite konumunda her kim var ise onlarla ilgili bazı Değişimler, onlardan gelen bazı olumlu teklifler olabilir. Fakat bu arada ev ile iş arasında kalma. Yani işte size bir sorumluluk gelmiştir ama o sorumluluğun neticesinde de evden uzak kalmanız gerekecek gibi bir süreç başlayacak, bu demektir. Bu ikisinin arasında dengeyi tutturmakta biraz zorlanabilirler. Yine Satürn-Neptün kavuşumu retro halinde, o da şeyden geçmekte, yani yine iş alanlarıyla o günlük böyle iş yaptıkları projeler alanında gerçekleşmekte. O nedenle de orayla ilgili bazı e, projelerde değişimler, bazı belirsizlikler, projelerin askıya alınması, yaptıkları işle ilgili bazı değişiklikler bu sıralar olmaya devam edebilir. Dediğim gibi şöyle 12 Ağustos'u geçirdikten sonra biraz daha netleşip kesin kararlar verirlerse daha karlı çıkacaklarını tahmin ediyorum.
Evet hocam. Yay ve yükselen yay burçlarına geldiğimiz zaman ise 9. evlerinden alacaklar. Yani akademik eğitim, yurt dışı seyahatleri, vize, pasaport işlemleri, akademik konular, hukuksal konular ve yayıncılık alanlarında böyle yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirler. E, öncesinde başvurmuş oldukları bir seyahat başvurusu sonuçlanabilir ya da yarım kalan bir eğitimi tamamlayabilirler. Hayat felsefelerini ve hayata bakış açılarını sorgulama zamanları olabilir bu süreç. Farklı kültürlerden kişilerle bağlantılar kurabilirler. Satürn ve Neptün kavuşumunun da 5. evlerinden aldıkları için aslında yetenekleri ve hobilerini de hayata geçirme konusunda bazı belirsizlikler bu dönemde yaşayabilirler.
Evet, Oğlak burçlarına geldiğimiz zaman Oğlak burçları da biraz daha finansal konularıyla ilgili bir alanda bir başlangıç yaşayacaklar. Kredi almak, işte yatırım yapmak, e, para ortak bir para konusu gündeme gelebilir. Yine varsa miras konuları gündeme gelebilir. Fakat bunların hepsinin bir background'u var. Yani o Merkür Retrosu bunu aslında geçmişte konuştun. Fakat başlangıcı şimdi geldin yaptın etkisi yaratmakta. E, özellikle onlara da şöyle 12 Ağustos'u geçirmelerini önerelim. Çünkü Satürn-Neptün kavuşumu da aile içerisinde bazı gündemleri olduğunu, çünkü Satürn'ümüz ve Neptün'ümüz kavuşum halinde retro yapıyor. Burçu da değiştirecekler. Yani gündem ister istemez yine değişecek. O nedenle bu başlangıç enerjisi için çok da acele etmeyelim derim sevgili Oğlak burçlarına.
Teşekkür ediyorum hocam. Kova ve yükselen kova burçlarına geldiğimiz zaman ise ikili ilişkiler ve ortaklıklar ön planda olacak. Yeni bir ortaklık, evlilik kararı ya da bir evliliği veya ortaklığı sonlandırma gibi konular söz konusu olabilir. Eski bir ortaklık da yeniden gündemlerine gelebilir. Yine evliliklerinde, iş ortaklıklarında veya danışmanlık konularında atacakları imzalar ve yapacakları sözleşmelerde dikkatli olmaları gerekmekte. Çünkü Satürn ve Neptün kavuşumunu 3. evinizden alıyorsunuz. Merkür Retrosu'nun etkisiyle de bu alanlara özellikle dikkat edin lütfen.
Evet, balık burçlarına geldiğimiz zaman balık burçları aslan yeni ayı etkisini böyle biraz daha günlük çalıştıkları alanla ilgili bir yerden yaşayacak. Yeni bir işe başlayabilirler, yeni bir değişim enerjisi yaşayabilirler, sağlıkları ile ilgili yeni bir tedavi gibi bir şey gündeme gelebilir. Özellikle aslan balık burçlarının kalp, dolaşım sistemi gibi alanlarına dikkat etmelerini önerelim. Neptün ve Satürn kavuşumu ise onların parasal alanında, haliyle bu alanı da bazı geriye dönük yapmış oldukları işleri, paraları yeniden bir gözden geçirmeleri, harcamalarını gözden geçirmeleri gerektiğini hatırlatalım onlara da. Burçlarımızı bu şekilde tamamladık herhalde Ferideciğim. E, Hı hı.
Evet hocam, bu kitabımız bitti.
Hüseyin Bey, şey çocuk bizim kornaya basıp duruyor da. Şey, şimdi bu yeni ayımızla birlikte geçtiğimiz ay bahsetmiştik. Geçtiğimiz ay Yengeç yeni ayı ile birlikte Muharrem ayı başlamıştı. Bu yeni ayımızla birlikte Hicri takvime göre ikinci ayımız Safer ayımız başlıyor.
Evet.
Safer ayı da biraz zorlu aylardan bir tanesi olarak adlandırılır. Hatta haram aylar denilen bazı toplumlarda uğursuz aylardan birisi olarak adlandırılır. Bazı kaynaklarda Sefer ayının son çarşambası 320 bin bela dünyaya iner diye bir bilgi vardır. Şimdi biz hiçbir aya ya da hiçbir güne uğursuzluk atfetmesek de biraz daha kendimizi garantiye alabilmek adına bu özellikle çarşamba enerjilerinin de göksel bir karşılığı olduğunu da biliyoruz. Bazen bunları da yazıyoruz, bahsediyoruz. Ben kendi adıma Sefer ayının ilk çarşambasından önce böyle evimde hemen kapının girişinde bir miktar meblağ parayı paspasın altında bulunduruyorum. Hani yapmak isteyenler o da son çarşamba gelmeden evimden çıkarmak üzere, sadaka vermek üzere ayırıyorum. Evdeki kişi başına uygun bir miktar meblağ belirleyip bir kişinin karnını doyurabilecek meblağı ayırırsanız hem sadakanızı çıkarmış olursunuz hem de az sadaka çok belayı def eder derler. Bu şekilde de bir notlarımı da almıştım.
Evet hocam.
Bunu da hatırlatmak istedim canım.
Evet hocam, sizinle birlikte olduğumuz süreç boyunca zaten dördüncü yılı tamamladık, beşinci yılımıza girdik ve her seferinde, her Safer ayı geldiğinde bunu söylüyorsunuz ve her seferinde de yapmaya çok özen gösteriyorum.
Evet.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Rabbim tüm kazalardan, belalardan, kötü enerjilerden korusun inşallah.
İnşallah, inşallah canım. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.